Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem anne babaya olan sadakatimizi arttırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere kendimizi düşmanlarımızdan korumak için fiili şekilde ve ruhani şekilde yapılan bir işlemdir. Bu işlemle çevrenizdekilerin size zarar vermesini, yaptığınız işlere engel olmasını ortadan kaldıracak bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmayı düşünürseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşır, elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere bazen arkamızdan biri geliyormuş hissi veren ağırlıklar vardır. Bu ağırlıkları kaldırmak için yapılan bir işlemdir. Bu işlemi yaptığımızda o çelimsiz korkularınızdan kurtulacaksınız. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp'tan ulaşın. Elimden geldiği kadar sohbetlerimizi ettikten sonra sizlere yardımcı olacağım. Allah'a emanet olun.